Herkese selam arkadaşlar. Bugün fiziklerde atış konusunu size çok iyi bir şekilde anlatmak için bu videoda buradayım arkadaşlar. Mala anlatır gibi anlatacağım. Kısa ve özet bir şekilde anlatacağım. Atışlar konusu bu videodan sonra her denemede, her sınavda %100 yapacağınızı garantisini veriyorum arkadaşlar. 11. sınıf konusu olan atışlar o zaman başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar atışlarda başlıca bir sorularımız var arkadaşlar. Başlıca sorularımızdan size göstermek istiyorum. Kalemimi açtım arkadaşlar. Şimdi atışlarda iki tür kurallarımız var arkadaşlar. Şurada size kurallarımızı yazmak istiyorum. H eşittir 1 bölü 2 GT kare, öyle değil mi? Arkadaşlar bu kural kafanızı yoruyorsa biz buraya bunun yerine, pardon, direkt şuranın yerine arkadaşlar H eşittir yapıyoruz. 5 GT kare yapıyoruz. Bu. Bunun özelliği bu. Yani G her zaman arkadaşlar sabit gördüğünüz üzere 10 ya. 10 deriz biz buraya. Yani şuradan zaten 5 çıkıyor. Bunun kısacası bu. Şimdi biz bunu sorularda nasıl işleyeceğiz? Bugün bunu göstereceğim. Yine köşeye yazalım. Şimdi siz görün köşede. H eşittir 1 bölü 2 GT kare. Bir bakalım bu sorunun bu kuralla alakası var mı? Aslında bu sorunun kuralla alakası yok ama size göstereyim. Sürtünmesiz ortamda H yüksekliğinden serbest bırakılan cisim yere 30 metre saniye bölü ananın büyüklüğünde hızla çarpmaktadır. Buna göre H yüksekliği kaç diyor. Şimdi bu tarz sorularda bir tane grafiğimiz olması gerekiyor. Şunu çizeceksiniz, tamam mı? Şu bizim grafiğimiz. Biz buraya bir çizgi, iki çizgi, üç çizgi çizelim arkadaşlar. Burası 1'dir, burası 2'dir ve burası 3'tür. Bu tarz sorular her zaman bu şekilde yapılır arkadaşlar. Kendi kafamda öğrettiğim bir şey yok yani. Eğer şüphen varsa çık git lütfen. Lütfen videodan çık git. Neyse. Şimdi biz buraya bunu yazdık. Arkadaşım, burası kuralları öğretiyorum ilk olarak. Burası H'tır arkadaşlar. Burası 3H'tır. Burası 5H'tır. Bir tane daha çekerseniz burası 7H. Bu bir kural yani. Bazen sorularda buraya kadar veriyor. 3 istiyor sizden. Direkt ezbere bildiğiniz için 5H diyebilirsiniz. Neyse biz konumuza dönelim. Şimdi arkadaşım 1, 2, 3 diye yazmıştık ya. Bir de bu tarz sorularda şu şekilde artış bulunuyor. Yine aynı şekilde çizelim şemamızı. Çizgi, çizgi ve çizgi. Şimdi burası 1, burası 2 ve burası 3. Şu da bir kural. Her zaman 5, 15, 25 diye gider arkadaşlar. Hiçbir zaman sıfır göremezsiniz. 5, 10, 15, 25 diye gider. Soru bizden ne istiyor? Tekrar bakalım. H yüksekliğinden serbest bırakılan cisim yere 30 metre bölü saniye. Bir dur. Şimdi burası 30 metre bölü saniyeymiş. Şöyle çizelim.
Şurayı göstermek için size şunu da göstermek istiyorum. Arkadaşlar H'lar şu şekilde. G'miz zaten sabit. Yani H'lar şöyle yapılıyor. V, G, T, V eşittir GT'den bulunuyor. Yani 10 çarpı 1 eşittir nedir? 10'dur. Yani bu T'miz 1T. 10 çarpı 2T nedir? 20. 10 çarpı 3T nedir? 30. Peki 30 metre bölü saniye boyu varsa kendisi nedir? 3'tür. Bizim olayımız bu. Neyse. Yani şimdi direkt bakarım. Burası 3, 3'ü bulduk. Bizden H yüksekliğini istiyor. Direkt şemamızı çizik. Neydi? Burası 1'di, burası 2'di, burası 3'tü. Bizden 30'a kadar istemiş. Burası neydi? 5, 15 ve 25. 4'e gelince ne oluyor kanka baksana bir. 35 yapıyor. Ama bizden 30'a kadar istemiş. Yani aşamayız. Bizim sınırımız şu an 25. Yani sen bunları topluyorsun kanka. 5, 15, 25 diye ve cevabımız 45 çıkıyor. Bu kadar basit gerçekten. Yani bunu anlamadıysanız Allah aşkına yürü. Çık şu videodan. Çık şu videodan ya. Evet arkadaşlar tekrar geldim ikinci soruda. Şimdi bu da konu özetleyen bir tane soru. Abicim şunu size söyleyeyim. Yıldız çekiyoruz. Yazamayacağım, siz kendiniz yazın. Atışlarda şunların hiçbir önemi yok. Yani kilogramların falan önemi yok. Bunları görmüyorsun, tamam mı? 20 burası ya 20. Burası 20 ise zaten eşit diyor. Bak nerede diyor? Ortamda sürtünmesiz diyor. Sürtünmesiz olduğu için zaten bunları sildik. 20 metre yükseklikten serbest bırakılmış. Gördüğünüz gibi zaten ikisi de aynı mesafeyi almış. Bu nedenle cevabımız 20 bölü 20'den kesinlikle 2 değil 1. Bu soru da bu şekildeydi. Bilmem anlıyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi şöyle bir soru var, tamam mı? Bak bu bizim sorumuzun çözümü. Ben yapmadım bunu. Videodaki hoca yaptı. Yani atışlarda iki tür çözüm var. Biri bu. Ne yapmış burada? Onu göstereyim size. Demiş ki burası 2 kilogram demiş. 4 saniyede yerden kaç metre yüksekliği olur? Burası 4 demiş. Hani bizim bir tablomuz vardı ya, şöyle çekmiştik. 1, 2, 3 diye 5, 10, 15. Burada sınır 35 belirlemiş. 80 metre bulmuş. Bunun basit yolu. Belki siz bunu tercih edeceksiniz. Fakat ben size şöyle göstereyim. Şimdi kalemimi aldım. Yani her zaman şablonu yazmakta fayda var. Bunu demek istiyorum bu arada. Şu şekilde çizgimizi çektik. Buradan da çektik arkadaşlar. Şunu uzattık şöyle. Tamam mıyız? 1, 2, 3. Çok da güzel çiziyorum bu arada. Ve 4. Burası 5'ti. 10, 5'ti. 25 ve 35. Öyle değil mi?
Bakalım. Aynen adamın yaptığı şekilde yaptık arkadaşlar. 35, 25 daha 60, 70 ve ne yapıyor ben de bilmiyorum ki. 35, 25 ne yapar? 60 yapar. 75 yapar ve 80 yapar. Buranın toplamı 80 yaptı mı? Bir şurada durabilir bu. Tamam mı? Şimdi biz kurallara göre yapacağız arkadaşlar. Size başta verdiğim kuralı uyguluyoruz. 1 bölü 2 GT kare. Atışlarda formül ezberlemezseniz maalesef, maalesef ki geçmiş olsun bu arada size. Ben bu videoyu beğenmenizi ve like atıp yorum yapmanızı istiyorum. Diyeceğim şeyin benden sonra alakası yoktu. Değiştirdim çünkü. Neyse. Şimdi H eşittir 1 bölü 2 demiştik değil mi? G'miz neydi kankam? 10 değil miydi? Aynen öyle. T'miz. T'miz neymiş kanka? T'miz 4'müş, gördün mü? T eşittir 4. 4 saniye arkadaşlar. T saniye. Bunu bilmiyorsan lütfen çık. Bunu bilmiyorsan lütfen videodan çıkar mısın? 4'ün karesi. Vermiş çünkü yani. Görmüyor musun? Vermiş. Bak. Anlamadığını düşünüyorum, sinir oluyorum. Bak burası 4 saniye, 4T. Okey miyiz? Burası zaten 1 bölü 2'ydi. Hatta burası zaten 5'ti. Öyle değil mi? 5 çarpı 16 yapıyor. Yazmaya gerek var mı? Anlar mısın? Mal anlatır gibi anlatıyorum. Yazmaya gerek var sanırım. Çünkü ben de bu yollardan geçtim arkadaşlar. Yollardan geçtim dedim de aynı yaştayız. 11'e gidiyorum. Fizik sınavım var yarın. Dedim ki ben bir ders izlerken bu arkadaşları yalnız bırakmayayım dedim. Bunlar da mahrum kalmasın bu anlatımdan dedim. Yarın sınava giriyorum. Herkes yorumlarda kaç aldığımı belirtsin bu arada. Neyse. Burada kaldık değil mi? 5 çarpı 16 80 yapıyor. E diyeceksiniz ki kanka zaten orada 80. Ben mal gibi <laughs> kadın anlattığı yoldan 80 buldum ya. Neyse. Of, her şey çok karıştı değil mi? Ben kadın yaptığı yöntemi de göstermişim size. İlk başta tablo çizmiştik ya. Direkt H üzerinden biz 80'i bulduk arkadaşlar. 150'den 80 çıkarttık, yine bulduk. Yani buradaki 80 ile buradaki 80 aynı fakat farklı yoldan yapmışım. Bence anlamışsınızdır ya. Şunu yaptık kanka. 35-45 vardı ya, 80 bulduk. 150'den 80 çıkarttığımız cevap gelir. Bir de formül üzerine yaptık. Böyle cevap bulduk. Bence güzeldi. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Evet kanka, final sorudayız. Atışlarda ne tarz bir sorunun ismi? Yarı çarpma sorusu yukarıdan aşağı bırakılan sorularda. Son finaldeyiz arkadaşlar. Bir tık sizi zorlayabilir fakat gayet basit bir soru. Aynı şekilde her şeyi uyguluyoruz. Ya sadece formülü uyguluyoruz ya. Mal mısın sen? Sadece formülü uyguluyoruz ya.
1 bölü 2 GT kare demedik mi kankacığım? Sen nasıl yapamıyorsun ya? Zil çaldı. Geldim arkadaşlar. Kapı çaldı. Yemek sipariş etmiştim. Ah, bir afiyet alırım sizden de. Neyse. Şimdi neredeydik? Soru yapıyorduk en son. Aynen öyle. Şimdi kanka kuralları yazdık. H'ımız neydi kanka? 40 değil miydi? 40'tı. 1 bölü 2. Aynen o şekilde. Burası zaten 10'du. Bak sırf sizin için yani 1 bölü 2 çarpı 10 yazıyorum ya. Mal anlatır gibi anlatıyorum abicim. Hocalar gidiyor size 5 yazıyor ya. 5 kare diyor. Şimdi diyeceksiniz ki size, hocam 5 ne alaka? Ama size söylemiyor. Ben söylüyorum. Kankam buna çarparsın bölersin 5 çıkar. Veya paydaları işlersin yine 5 çıkar. Aynı şekilde. 1 bölü 2 çarpı 10 5 yapıyor. Yani sen bunu artık bil ya. Lütfen bil ya. Nerede bu kalem? Biz yani buraya 5 t kare diyelim. Ben size bunu da öğretmek istemiyorum. Mal anlatır gibi öğrettim. Ama artık şu kısa yol öğrenin. H eşittir 5 t kare. Bitti. Yapıştır kanka. Şimdi 45 5 t kare çıktı. Buradan da 40 eşittir ne yapar kanka? 5 artı 2 yapar. 5 artı 2 yapmaz kankam. 5 t kare yapar. Allah Allah. Sonra 5t kare eşittir 40 ne yapar? 8 yapar. Ama 8 nedir? Ne 8'i? T kare 8. Şimdi 8'in karesi değil de pardon. Hangi sayı 8'in karesi eder? Maalesef ki burada da karekök bilmeniz gerekiyor. Karekök diyeceğim. Karekök ne alaka ya? Karekök değil mi oğlum? Bu karekök değil mi? Ben de ismini kafam karıştı ya. Neyse. 8 eşittir ne yaptık? T kare yaptık. O da nedir? 2 kök 2'dir. Yani 2 çarpı 2'den 4. 4 kere 8 2 8 yapar. Abi hiç anlamıyorsunuz gibi hissediyorum da. Bilmiyorum. Bak kankam. Anlamadım sanki. T kare demiş ya. Hani bu 4 olsa 2 yazardık ya biz T'ye. 8 için bir şey yapamıyoruz. Kökleri yapıyoruz yani. 2 kök 2'dir bu. 2 kere 2 4 yani. Anla. Lütfen. Buraya kadar okey miyiz? Lütfen okey deyin. Şimdi buraya kadar okeysek arkadaşım. Sen gel şuraya. Biz bunların geneline ne deriz? Biraz hile yapıyormuş gibi oluyoruz da t kare eşittir 8 kök demez miyiz? Deriz. T kare eşittir 4 çarpı 2. Doğru değil mi? Doğru. T kare ne yapar? 4 2 kök 2 yapar. Ben size burada doğrulamasını yapıyorum yani. Tamamız. Bir kontrol edelim dedim. Ben şimdi yanlış yönlendirmeyeyim istedim. Neyse. Buraya kadar bulduk mu? Bulduk. Geri kalan çok basit. V eşittir G çarpı T. Bitti. V'yi bilmiyoruz zaten. 10 G'miz her zaman sabit. 10 çarpı 2 kök 2'den 20 kök 2 yapar. Bu şekilde. Ya sen şimdi sınava çalışmak için de bu videoyu izliyorsan merak etme, bu kadar zor çıkmaz. Belki çıkar, bilmiyorum. Zor değil de biraz karmaşık gibi.
Bu şekildeydi. Kanala lütfen like atın, yorum yapın. Yorum çok önemli bu arada gerçekten. Kanalın önerilenlere düşmesi için, etkileşim için bir hayli önemli. Videoyu tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Kaç aldığınızı yazmayı unutmayın bu arada. Gerçekten merak ediyorum. Ben çünkü neyse ben alınca size söylerim. Bu şekildeydi. Başka videoların gelmesini istiyorsanız, başka ders videoları gelmesini istiyorsanız belirtin hangi dersten olduğunu. Bu hafta full time giriş yapıyoruz bu konulara. Başlığı sınav 11. sınıf sınav olarak mı atsam yoksa atışlar konusu olarak mı? Bir clickbait <laughs> yok, neyse tamam. Atışlardan çıkacaklar zaten sınavda birçoğu. Bizde öyle yani. Çoğu okulda da öyle, siz de öyledir. O yüzden 11. sınıf sınav hazırlık olarak görmenizi istiyorum bu videoyu. Neyse. Artık atışları anlamışsınızdır diye umuyorum arkadaşlar. O halde görüşürüz.